Eski şairliklerim gitti gözümden. Gayridir başka bir hal kuşanıyorum. Azık yoldaş olmaz haydi geç toklukları. Az'la doymak yap deş insan zamanlarını. At al, at bin, at kuşan da ciğerin koş. Davran bre çocuk, doyma ilk sulardan. Hehey gözüm hehey, gözyaş odsuz kaldın, nice hançer, dürbün, sabır balyaladın. Göğsümde bir küçücük derya buldum. Kabına sığmaz bir ceylan yoldaşım. Eteğini toplamış bir sevgili düştü kumsala. Ufacık, kuru dudaklarında bir hasret sayhası. De zarif inle, ta ki huzra vardın. Nice yıl isyan durdun, gurbet kaldın.